Peki bu kadar FETÖ, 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 FETÖ diye konuşan bu ekibi FETÖ'nün desteklediğini ispatlayayım mı?
Buyurun.
Ama kesin ispat.
FETÖ'cüler bu aşkı karşılıksız bırakmamış anladığım kadarıyla.
Evet. Bakın şimdi şunu bir köşeye koyayım ki bunu sona saklayayım. Tarık Toros, Murat Ağırel'i iyi izle. Her şey ispatlı. Öyle sıkmayla olmuyor bu işler. Tarık Toros, Barış Terkoğlu, Hülya Kılıç, Barış Pehlivan, şimdi de Murat Ağırel. Tutuklanmaları hukuki veya adli ya da basınla ilgili bir konu değildir. Tümüyle siyasidir. Protesto ediyorum. Umarım ve dilerim kısa zamanda hürriyetlerine kavuşurlar. Yeni Çağ Gazetesi. Yazarınızı kimler destekliyor? Hiç gördünüz mü bunu daha önce? Hiç gördünüz mü? Soruyorum.
Kimdir Tarık Toros?
Halk TV. Kimdir? Bugün TV'nin genel yayın yönetmenidir.
Öyle mi?
FETÖ televizyonunun şu an kaçak yok.
Firari.
Firari.
Hı hı.
2. Protesto ediyorum. Yeni Yaşam Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Ferhat Çelik ve Yazı İşleri Müdürü Aydın Keser de tutuklandı. <coughs> Buyurun, alttaki resimlerden bir tanesi kim?
Murat Ağırel.
Murat Ağırel. Peki Emre Uslu'yu bilir misiniz? FETÖ'cü Emre Uslu'yu. Altta Murat Ağırel'in bir konuşması var. Onun konuşması üstüne yorum yapıyor. Nasıl savunuyor sizce Murat Ağırel'i? Buyurun. Çok ilginç. Türkiye'de Turkcell ve diğer hatlardan telefonun üzerinde güvenlik alanı açtıysanız MİT'e karşı çaresizsiniz. Bu gazetecinin güvenlikli Twitter e-mail hesabına Turkcell üzerinden girmişler. Bu gazeteci kim? Murat Ağırel. Görüyor musunuz? Buyurun şu fotoğrafı da verir misin kameraman kardeşim? Bak şunu da ver. Kimi savunmuş? Murat'ı savunmuş. Murat bak kankalarını anlatıyorum sana. FETÖ'cüye destek veren kankalarını anlatıyorum. Kankaların değilse bunlara bir tepki gösterseydin. Evet. Çünkü bir insanın bir kişi arkadaşı değilse, dostu değilse, bu kişiye karşıysa ona tepki koyması lazım. Tweet atması lazım. Onun için öyle görüyorum. Bu benim kişisel görüşüm tabii. Adem Yavuz Aslan tanır mısınız? FETÖ'cü. Darısı cezaevinde unutulan, infaz süresi bitse de tahliye edilemeyen gazeteci arkadaşların başına. Aşağıdaki peki bu son dakika tahliye haberi kimin? Murat Ağırel.
Ağırel'in tahliyesi haberi.
Evet. Kim savunmuş? Adem Yavuz Aslan. Gördünüz mü kıymetli izleyicilerim? Peki Sait Sefa. Kimdir Sait Sefa?
Çok meşhur.
Fuat Avni. Fuat Avni. O FETÖ'nün Fuat Avni'si.
He.
Murat Ağırel son dönemde özellikle İstanbul Belediyesi'ndeki yolsuzlukları belgeleyen gazeteciydi. Tabii ki bırakılmayacaktı. Bir bahane lazımdı. Hemen de buldular. Ya Murat, Şimdi bir şey sormak istiyorum. Tarık Toros seni destekliyor. Emre Uslu seni destekliyor. Adem Yavuz Aslan seni destekliyor. Fuat Avni seni destekliyor. Ama sen bunlara FETÖ'cülerin seni desteklemesi için tek kelime etmiyorsun. Aklımıza ne gelmeli? Bunlarla arkadaş kanka olduğun gelmemeli mi mesela? Yani bir tanesi attı, görmedin. İki tanesi attı, görmedin. Her şeyi görüyorsun ya. Araştırmacı gazeteci. Bunları gördün mü mesela?
Evet.
Görmedin. Mesela bundan daha önceki zamanlarda da atmışlar Murat Bey. Mesela gene bir FETÖ'cü.
Tuncay Opçin.
Tuncay Öpçin. Herkes bilir. Sayıştay Kızılay'daki kurban yolsuzluğunu yakalamış. Kimilerinin ismi geçiyor. Sare Davutoğlu, Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri Vakfı. Vakıf kimin kontrolünde? Osman Nuri Topbaş'ın, yani Erenköy cemaatinin, Erenköy'ün Recep Tayyip Erdoğan aşkı milyar dolarlara tekabül ediyor. Kimin tweetini paylaşmış?
Ağırel'in yine.
Murat Ağırel'in. Kim? FETÖ'cü Tuncay Opçin. Bak ben senin ilişkilerini bu kadar net açıklıyorum. Net. Bu adamlar seninle böyle bir muhabbete girmiş. Niye tepki koymadın? Niye tek kelime bile etmedin?
Evet.
Cevap?
Cevabı bekliyoruz.
Şimdi Murat Bey, HDP'ler destekledi. DHKPC'den ceza almış, hüküm giymişler destekledi.
Hı hı.
Devlete terörist diyen destekledi. FETÖ'cüler destekledi. Bakalım daha kimler desteklemiş. Hadi devam edelim.
Buyurun.
Şimdi madde 10'a geçiyoruz. Şimdi bakın. Murat Ağırel'in size avukatını tanıtmak istiyorum kıymetli izleyiciler. Cezaevindeki kendisini savunan avukatı Gizay Dulkadir bir tweet atıyor. Ne diye bir tweet atıyor biliyor musunuz? Biraz önce sevgili Murat Ağırel ve açlık görevindeki üstadımız Selçuk Kozağaçlı'yı ziyaret ettim. Her ikisi de gayet iyi, moralleri yüksek. Murat özellikle de kendisine destek verenlere çok selamını iletti. Şimdi buraya kadar bir şey göremediniz belki. Şimdi ben dedim ki ya Murat Ağırel'i ziyaret etmiş de bu Selçuk Kozağaçlı kim? Bir araştırayım dedim. Selçuk Kozağaçlı. Murat Ağırel, Sözcü gazetesinden aldım. Belki bu belgeyi kabul edersin. 11 yıl 3 ay hapis cezası almış. Neden 11 yıl 3 ay hapis cezası almış bu Selçuk Kozağaçlı biliyor musunuz? Şimdi hemen size gösteriyorum. Buyurun. Sözcü'nün haberi benim değil.
Avukat Selçuk Özağaçlı DHKPC terör örgütüne üye olma suçundan 11 yıl 3 ay ceza almış. 11 yıl 3 ay DHKPC terör örgütüne üye olmaktan dolayı.
Terör örgütüne üye olmak.
Evet. Aynı listede kendi avukatı DHKPC terör örgütünden ceza alanla Murat Ağırel'i birlikte ziyaret ettiğini söylüyor. Ve Murat'ın da sizlere çok selamı var diyor. Murat, senin avukatın DHKPC terör örgütü birini savunduğu için hiç rahatsızlık duydun mu? Benim avukatım savunsa çok duyardım. Ama sen duymadın. Niye? Cevabı yok. Peki.
Maalesef.
Serkan Günel. Bu da bir avukat. Kendilerinin dosyalarına giren avukatlardan bir tanesi ama Murat Bey'in avukatı değil ama Murat Ağırel için ne yazıyor? Silivri cezaevinde Barışları Murat Ağırel'i, Hülya Kılıç'ı ziyaretten çıktım. Yani bir samimiyet var. Murat'ı ziyaret etmiş. İçeride yalnız olmadıklarını hissettiren herkese kucak dolusu selamları var. Vesaire, masumiyetini ispat için vesaire vesaire diyor. Kim? Serkan Günel. Serkan Günel kim kıymetli izleyicilerimiz? Avukat. Serkan Günel'in diğer sanıkları kime bakıyor diye baktım. Kimlerin avukatı? Şimdi araştırma böyle yapılır. Senin bu avukat kimlerin avukatı diye baktım. Tayaş Gıda Patronu Kazım Taycı ve Akfo Holding sahibi Fatih ve Ferhat Aktaş kardeşler. FETÖ sanıkları. FETÖ sanıklarının davasına giren bir kişi Murat Ağırel'i cezaevinde ziyaret ediyor.
İlişkilere bak.
Hepsi mi tesadüf ya? Murat Bey, kaç tane olay anlattım? Dikkat ediyor musunuz?
Evet.
Hepsi mi tesadüf?
Hiçbiri değil gibi görünüyor.
Ya. Devam edelim. Şimdi,
Murat Ağırel'in cezaevi günleri.
evet, şimdi size çok enteresan bir olay daha anlatacağım. Hüseyin Ersöz.
Bu da mı avukat?
Hüseyin Ersöz de Murat Ağırel'in diş ağrısından dolayı, yani şöyle anlatalım. Silivri'de tutuklu gazetecilere yönelik tecrit 4 aydır devam ediyor. Tek kaldıkları koğuşlarda aynı anda sadece 10 kitaba erişimleri mümkün. Bunun ötesinde Murat Ağırel verdiği dilekçeye karşı 20 gündür revire, 10 gündür doktora çıkarılamıyor diyor. 10 gündür doktora gidilemiyor diyor. Adamın diyor diş ağrısı var. Aşağıda da bakın yine kendi avukatı Murat Bey'in. Murat Ağırel'in durumu çok ciddi, korkunç diş ağrılarına savaş veriyor diyor.
Celal Ülgen.
Nereye gidemiyormuş? Diş ağrısından dolayı gidemiyormuş. Devlet hemen bir açıklama yapıyor. Doktora çıkmak istiyorum şeklinde talepte bulunduk. Şu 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 tarihlerde de diyor. Kendisinin muayenesini yaptık, işlemi bitirdik diyor. Peki bunu derken bunun için tweet atan bu avukatın kim olduğunu araştırayım dedim. Bu da Murat'ı savunmuş ya. Ya dedim bir bakayım.
Hüseyin Ersöz değil mi?
Hüseyin Ersöz.
Bir, TUSKON davası biliyorsunuz FETÖ ile ilgili. Yargılanarak 8 yıl 9 ay hapis cezası alan Ömer Faruk Kavurmacı'nın avukatı. 1. TUSKON dava sanığı Semih Sandır'ın avukatı. 2. FETÖ ile ilgili biliyorsunuz bunlar. 3. İstanbul Hububat Yağlı Tohumlar ve Mamuller İhracat Birliği Başkanı Zekeriya Mete'yi gözaltına aldıktan sonra sorgu aşamasında savunan kişi. Bu kişi kim biliyor musunuz? Savunduğu kişi gözaltındayken Bank Asya'ya 7 milyon 400 bin TL yatırarak örgüte finans sağladığı iddiasıyla tutuklanan kişi.
Yani FETÖ sanığı.
Allah Allah. Bu da gitmiş Murat Ağırel için savunuculuk yapıyor. E sen bu kadar FETÖ düşmanısın. Bu adamlar ne bileyim. Yani seni bu noktada FETÖ'cülerin de savunuculuğunu yapmak zorunda kalıyorlar. Meslekleri icabı belki ama hepsi de gelip seni ziyaret ediyor. Hepsi de senin sıkıntılarınla, sorunlarınla ilgileniyor. İşte bakın bir soru işareti daha. Gördünüz mü?
İlginç tesadüfler silsilesi. <laughs> Bir de Osman Bey, sahte belge işi var. O konuyla ilgili de anlatacaklarınız, söyleyecekleriniz var mutlaka.
Evet.
O konuyla ilgili neler anlatacağınızı, hangi belgeleri göstereceğinizi merakla bekliyoruz.
Hemen göstereyim.
Buyurun.
Şimdi diyorlar ki mahkemede şöyle bir yazı çıkıyor. Bakın bu da Yeni Çağ Gazetesi'nden getirdim. Yeni Çağ Gazetesi yazarı Murat Ağırel hakkında İstanbul 5. Sulh Ceza Hakimliği avukatlarına iki farklı karar metni verildi. Ağırel hakkında hem tutuklama hem de serbest bırakma kararı verildi diyorlar. Vatandaşı aldatıyorlar. Ne diyorlar? Ağırel'i birisi tutukla dedi. Birisi serbest bırak dedi diyor. Nerede çıkıyor? Murat Ağırel'in gazetesinde. Kim için? Murat Ağırel için. Peki bir avukat daha. O da aynısını söylüyor. Diyor ki yani ev hapsiyle tahliyesine adli kontrolle serbest bırakılmasına iki tane ayrı ayrı tutanak verilmiş diyor. Şimdi bu avukat da kim onu da anlatayım size. Bu avukat da hemen söylüyorum.
Kazım Yiğit Akalın.
FETÖ'den yargılanan Akfa Holding sahibi Fatih ve Ferhat Aktaş'ın diğer avukatı.
Hı hı.
FETÖ'den yargılanan Bünyamin Gölçek ve Adil Gölçek'in avukatlığını yapıyor. Bu da. Bu da diyor bakın iki tane diyor belge var diyor.
Hı hı.
Sonra Yeni Çağ Gazetesi diyor ki bakın iki tane birisi serbest bırakıldı birisi tutuklama kararı var dedi diye yayıyor. Bu da Gizay Dulkadir. Daha demin ki kendisinin avukatı.
Biraz önce bahsettik.
O da aynısını söylüyor. Yani sosyal medyada bir algı operasyonu yapıyorlar. Ne diye? Murat'ı bırak dedi, Murat'ı tutukla dedi diye. Şimdi size Türkiye Cumhuriyeti Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iddianamesini getirdim. Bak ben de her şey belgeli. Ben gerçekten iyi bir araştırmacı televizyoncuyumdur. Bakın. Şimdi gösteriyorum. Ne diyor biliyor musunuz iddianamede? Soruşturma başlatıldıktan sonra yürütülen deformasyon faaliyetleri.
Hı hı.
Görüyor musunuz? Şimdi neymiş bu deformasyon faaliyeti?
Murat Ağırel hakkında birbirinden farklı iki karar başlığı altında yalan haber yayınlanmış ve sahte olarak düzenlenen sorgu tutanağı sosyal medyada dolaşıma sokulmuştur. Bunu ben demiyorum ha Murat. Cumhuriyet Başsavcılığı diyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı diyor ki sahte iki belge yayınladınız. Biri doğru, biri sahte. Dediniz ki işte mahkemelerdeki ikilem bu diye bir algı operasyonu oluşturmaya çalışıyorsun.
Yani avukatların yayınladığı belgenin sahte olduğunu söylüyor.
Görüyor musunuz? Dışarıdaki savunma şekli var. Tabii ki Murat Bey, bakın bunlar belgeli. Ben her şeyi belgeli anlatıyorum.
Savcılığın iddianamesi, evet.
Bu savcılığın iddianamesi. Evet.